Merhabalar. Bugün sizlere RAZİ hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Fars simyacı, kimyager, hekim ve filozof olan RAZİ ya da tam adıyla Ebubekir bin Muhammed Zekeriya er-Razi 865'te İran'ın Rey kentinde dünyaya gelmiştir. Gençlik yıllarında edebiyat ve müsiki ile ilgilenmiştir ve geçimini kuyumculuk ile sağlamıştır. RAZİ, doğduğu şehir olan Rey'de felsefe, matematik, doğa bilimleri ve astronomi eğitimi aldıktan sonra Bağdat ve başka İslam şehirlerinde öğrenimini tamamladı. Daha sonrasında da tıp öğrenimi gördü. Razi'nin eserlerinden hemen hemen hepsi Latince'ye çevrilmiştir. Tıp alanında yazdığı Havi adlı ansiklopedi 17. yüzyıla kadar alanında en önemli başvuru kaynağı olmuştur. Razi'nin tıp bilimine yaptığı en önemli katkılardan biri de ilk defa kimyayı tıbbın hizmetine sunmuş olmasıdır. RAZİ, Rey ve Bağdat hastanelerinde başhekim olarak çalıştı. RAZİ eczacılık, simya, müzik ve felsefe dallarında son derece önemli katkılar yapmıştır. Farklı alanlarla alakalı yaklaşık 200 kitap ve 200 makalesi vardır. Pediatrinin babası olarak bilinir. Ayrıca göz bilimleri konusunda ve otorite kabul edilmiştir. Alkol ve gaz yağını bulan ve çiçek hastalığını kızamıktan farklı olduğunu ilk keşfeden kişidir. RAZİ, İngiliz oryantalist Edward ve Granville Brown'a göre tüm zamanların en yetkin bilim insanlarından biridir. Daha çok tıp eczacılık alanındaki başarısıyla tanınmıştır. Antik çağa ait birçok kitabın çevirileri yapılmıştır. Antik çağda Thales'la başlayıp gelişen doğa felsefesi İskenderiye Kütüphanesi'nin yakılmasıyla kesintiye uğramıştır. Doğa felsefesinin İslam uygarlığı içinde tekrar doğuşu RAZİ ile olmuştur. RAZİ, İslam içindeki önemli akımlarıyla çatışmaya girmiş ve İslam uygarlığı içinde Thales benzeri bir gelenek kuramamıştır. Daha sonraları Moğol istilası ve Haçlı Seferi'nde sonucu olarak bu gelişme durmuştur. Bilhassa Moğol istilası bu elde edilen gelişmelere büyük darbe vurmuştur. Müşfik, cömert ve çalışkan bir insan olan RAZİ, öğrencileri ve hastaları ile ilgilenmediği zamanlarını hep okuyup yazarak geçirmiştir. Hastalıkları sebebiyle ile doğduğu yer olan Rey'de 925 yılında vefat etmiştir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalı üzerinde sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgilik ağacını sulayın.